Gel bakalım. Kapıdan geçiyoruz, dikkat.
Sevgili en azından nereye gittiğimizi söyleseydin.
Ya kızım sürpriz diyorum, söylersem ne anlamı kalır? Basamak var, dikkat et. Dikkat.
Ya Güney gözlerimi kapattı. Nasıl dikkat edebilirim ki?
Tamam söylenme. Geldik. Az kaldı. Gel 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 gel. Tamam burası iyi. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum.
Aç.
Tata. İşte yeni arabamız. Nasıl? Ne oldu, beğenmedin mi yoksa?
Ya Güney beğenmez olur muyum? Oğlum çok tatlış bir şey bu.
<laughs> Oh be, buna da bir şey diyeceğim diye ödüm koptu kızım.
Oğlum çok güzel. Çok tatlış. Rengine bak, bayıldım.
Değil mi?
Kapısı mı kapanmıyor?
Evet ya. Kapısı arızalıymış. Eski sahibi bantlayarak kullanıyormuş. Biz de artık ip falan bağlarız bilmiyorum ki. Ya da sen tutarsın.
Boş ver ya, tutarım. Ay Güney inanmıyorum ya. Çok güzel, rengine bak. Çok tatlı, bayıldım ya. Çok beğendim. Bu tatlı şey bizim mi şimdi?
Bizim. Bu arada bir sürprizim daha var. Hazır mısın? Seni direksiyon kursuna yazdırdım.
Özel kurs mu yani?
Hı.
Nasıl yazdırdın ki Güney? Bizim paramız yok.
Ya aşkım işte arabadan arta kalan paranın bir kısmını buna ayırdım.
Annenin parası yani.
Songül lütfen. Evet annemin parası ama bu önemli bir şey. Ne olacak?
Ya tamam ya, ben de bu hepsini hediyeden sayarım. Ne yapalım?
Oh be!
Ay Güney! Ay Güney çok ponçik bir şey bu ya. Ya rengine bak Güney, çok tatlı bir şey bu ya.
Cengaver.